Merhabalar. Bu eğitim videosunda MAXQDA projemizde oluşturabileceğimiz bağlantılardan bahsedeceğiz. MAXQDA üzerinde dört tip bağlantı çeşidi mevcut. Bunları dahili bağlantılar, harici bağlantılar, web bağlantıları ve jeo bağlantılar yani coğrafi bağlantılar olarak sıralayabiliriz. Şimdi bunlara tek tek bakalım. İlk olarak proje dosyamızda iki farklı birimi birbirine bağlayabiliriz. Şimdi belge sistemi içerisindeki iki farklı belge bölümünden bağlantılar ekleyelim. Mesela her iki belgedeki dördüncü paragraf aynı sorunun cevabı olsun. İki belgedeki bu cevapları birbirine bağlayabiliriz. İlk olarak Hande belgesinde seçtiğim dördüncü paragrafa sağ tuşla tıklıyorum. Hemen burada dahili bağlantı ekle diye bir fonksiyon var. Aynı zamanda kısa yolu kontrol L olarak gösterilmekte. Veya sağ yukarıda hemen burada dahili bağlantı ekle diye bir düğme var. Buraya tıklayabiliriz ilk olarak. Daha sonra bağlayacağım diğer bölümü seçmek için Emre belgesini açıyorum. Aynı şekilde burada da dördüncü paragrafı seçiyorum. Seçtikten sonra yine burada dahili bağlantı ekle düğmesi aktifleşti. Buna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi seçtiğimiz metin altı çizili ve mavi renkli olarak ifade ediliyor. Üzerine geldiğimde de Hande belgesinden bağlantı yaptığım bölüm ön izleniyor. Tıkladığımda Hande belgesindeki dördüncü paragrafa tekrar gelmiş olacağım. Aynı şekilde burası da mavi renkli gösterilmekte. Üzerine geldiğimde Emre belgesinden ilgili bölüm, bağlantı atadığım bölüm gözükmekte. Buraya tıkladığımda da Emre belgesine gidebileceğim. Geldim gördüğünüz gibi. Oluşturduğum bağlantıyı silmek için ilgili bölümde sağ tuşla tıklıyorum ve burada bağlantıyı kaldır düğmesi var. Buna tıkladığımda bana bağlantı kaldırılsın mı diye soracak. Tamam dediğimde bağlantı kaldırılacak. Tekrar bağlantıyı oluşturmak için yine dördüncü bölümü seçiyorum. Sağ tuşla bu sefer dahili bağlantı ekle diyorum. Şimdi diğer belgeye geçip tekrar dördüncü bölümü seçiyorum. Sağ tuşla yine dahili bağlantı ekle dediğimde tekrar bağlantım eklenmiş olacak. Tıkladığımda da Emre belgesine gideceğim. Aynı şekilde belgedeki bir bölümden memolara da bağlantı ekleyebiliyoruz. Hemen buradan bir bölüm seçiyorum.
Sağ tuşla dahili bağlantı ekle diyorum. Şimdi ilgili memomu açıyorum. Buradan bağlantı eklemek istediğim bölümü seçiyorum. Sağ tuşla dahili bağlantı ekle diyorum. Gördüğünüz gibi aynı şekilde burada bağlantı eklediğim metin bölümü mavi ve altı çizili olarak ifade edildi. Tıkladığımızda ilgili metin birimine ulaşabileceğiz. Memoyu kapatıyorum. Metin bölümüne tekrar tıklıyorum ve memonun açıldığını görebiliyorum. Bu bağlantıları video ve resim dosyalarımda da yapabilirim. Hemen bir başka belge açıyorum. Buradan resim dosyasına bağlantı eklemek istediğim metin bölümünü seçiyorum. Sağ tuşla dahili bağlantı ekle dedim. Şimdi ilgili resim dosyasını açıyorum. Bağlantı eklemek istediğim bölümü fotoğraf üzerinden seçiyorum. Seçtikten sonra aynı şekilde sağ tuşa tıklayarak dahili bağlantı ekle fonksiyonunu seçiyorum. Gördüğünüz gibi bu bölüm mavi ile gösterilmekte ve üzerine geldiğimde Galip belgesinden ilgili bölümün ön izlemesi gözükmekte. Tıkladığımda metin birimine geri döneceğim. Aynı şekilde buradaki linkin üzerine de geldiğimde fotoğraf dosyasının ön izlemesini görebiliyorum. Tıkladığımda da ilgili belgeye ulaşıyorum. Bunun yanı sıra proje dosyamızdan dışarıdaki bir dosyaya da bağlantı yapabiliriz. Mesela proje dosyasına aktarmak istemediğimiz bir fotoğrafla metin arasında bağlantı yapabiliriz. Şimdi bir başka belgemi açıyorum. Hemen buradan bağlantı eklemek istediğim bölümü seçiyorum. İlgili bölümü seçtikten sonra sağ tuşla tıklıyorum. Daha sonra burada harici bağlantı ekle fonksiyonuna geliyorum. Daha sonra proje dosyamın dışarısından bağlantı olarak eklemek istediğim dosyayı seçiyorum. Aç dedikten sonra seçtiğim bölüm mavi ve altı çizili bir biçimde gözükmeye başladı. Üzerine geldiğimde harici dosyamın adresi gözüküyor. Bir kere tıklıyorum ve bağlantı eklediğim fotoğraf açıldı. Ayrı bir pencere olarak karşıma çıktı. Şimdi kapatabiliriz. Metinlerin yanı sıra her bir belgeye de üç adet dışarıdan bağlantı ekleme şansımız var. Mesela Asım belgesine sağ tuşla tıklıyorum. Özellikleri seçiyorum. Belge özelliklerini belirleyebildiğim bir ekran geldi. Hemen bu alt kısımda ekleyebileceğim üç tane bağlantının yeri mevcut. Burada bir tanesine tıklıyorum. Belgeye eklemek istediğim harici dosyayı seçiyorum. Aç dedim. Aynı şekilde ikinci bağlantıyı da ekleyebiliriz buradan. Şimdi tamam diyorum. Eklediğim bu harici bağlantıları görmek için ilgili belgeye sağ tuşla tıklıyorum ve burada harici bağlantı bir ve iki olarak karşıma çıkıyor. Seçtiğimde ilgili resim dosyası açılacak. Şimdi ikincisini görelim.
Bağlantı olarak eklediğim ikinci harici dosyada burada gözükmekte. Bunlar MAXQDA projemin haricinde Windows fotoğraflar uygulamasıyla açılan dosyalar. Şimdi kapatabiliriz. Daha sonra istediğimiz bir bölüme bir internet sitesinden de bağlantı ekleyebiliriz. Öncelikle internet sitesinden bağlantı eklemek istediğim bölümü seçiyorum. Aynı şekilde seçtiğim bölüme sağ tuşla tıklıyorum. Hemen burada web bağlantısı ekle seçeneğine geliyorum. İlgili bağlantıyı ekleyeceğim pencere açıldı. Daha önceden kopyalamış olduğum internet sitesinin linkini buraya yapıştırıyorum. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi tekrar seçtiğim bölüm mavi ve altı çizili olarak gösterilmeye başlandı. Aynı şekilde üzerine geldiğimde ilgili internet sitesinin linki görüntülenmekte. Şimdi tıklıyorum. Tıkladığımda bağlantısını eklediğim internet sitesi açılmakta. Şimdi kapatabilirim. Bunun yanı sıra proje dosyamıza coğrafi bağlantılar da ekleyebiliriz. Bunun için öncelikle Google Earth'ten eklemek istediğim coğrafi konuma gidiyorum. Bu proje kapsamında Adapazarı konumunu MAXQDA projemize ekleyelim. Bunun için öncelikle konumu Google Earth'ten dışarı aktarmam gerekiyor. Şimdi bu işlemi gerçekleştiriyorum. İlgili konumu seçtikten sonra hemen buradan K M L dosyası olarak dışarı aktarıyorum. Aktardıktan sonra MAXQDA projeme dönüyorum. Şimdi coğrafi konum eklemek istediğim belgemi açıyorum. İlgili bölümü seçiyorum. Sağ tuşla burada Geo bağlantı ekle seçeneğine tıklıyorum. Google Earth'ten dışarı aktardığım dosya burada yer almakta. İlgili dosyayı seçip aç tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi Adapazarı yazısı aynı şekilde altı çizili ve mavi olarak gösterilmekte. Üzerine geldiğimde Adapazarı konumu ve ilgili koordinatları yer alıyor. Bir kere tıkladığımda Google Maps'ten ilgili konum gösterilmekte. Daha sonra eklediğiniz bu bağlantıyı Max Maps aracında da kullanabilirsiniz. Max Maps aracını çalıştırıyorum. Daha önceden oluşturmuş olduğum bu haritaya şimdi geo bağlantı ekleyeceğim. Bunun için boş bir yerde sağ tuşla tıklıyorum ve burada yer alan geo bağlantı ekle seçeneğini seçiyorum. Aynı şekilde Google Earth'ten dışarıya aktardığım dosyayı tekrar seçiyorum. Gördüğünüz gibi ilgili konum burada gösterilmekte. Daha sonra isterseniz buradan ilgili konumu Hande belgesine de bağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi konumumuz ilgili belgeyle bağlantılandırıldı. Bunun etiketini de değiştirebiliriz buradan.
Bu şekilde coğrafi konumlarımızı haritalarımıza da ekleyebiliyoruz. Eklediğimiz bağlantıların tamamını görmek için raporlar sekmesine geliyorum. Burada yer alan bağlantılara genel bakış düğmesine tıklıyorum. Bu tabloda eklemiş olduğumuz tüm bağlantıları görebiliriz. Hemen ilk sütunda bağlantı çeşitlerini ifade eden semboller yer almakta. İlk sıradaki sembol bir coğrafi bağlantı olduğunu ifade etmekte. Daha sonra ikinci ve üçüncü sırada yer alan semboller bu bölümlerden dışarı harici bir bağlantı olduğunu ifade etmekte. Onun altında yer alan semboller de proje dosyası içerisindeki dahili bağlantıları ifade etmekte. Bunun yanı sıra tabloda herhangi bir bağlantıya tıklarsam ilgili bölüme gidebilirim. Gördüğünüz gibi bu bağlantıya tıkladığımda hemen aşağıda belge bölümü vurgulanmış oldu. Şimdi burayı kapatıyorum. Daha sonra metinde bir yere sağ tuşla tıklayıp Jeo bağlantı çubuğunu göster dediğimde burada sembol olarak gösterilmekte. Bu bağlantıları kullanarak MAXQDA ile çalışmalarınızda hız kazanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.